Ah benim güzel kaktüsüm. Tüm bu zorluklara göğüs gerersin de. Sonra yılda bir kere çiçek açarsın be. Onca fedakarlığa, çileye yılda bir gün. Bir gün.
O günü bekliyorum anneciğim.
Sabrın sonu selametmiş. Görev bitti mi oğlum?
Bitti anne, bitti.
Hadi hadi hadi. Hadi üşüme burada. Gel geç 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 benim güzel oğlum geç. Yani inanır mısın? Sanki böyle içime doğdu. Bugün böyle pır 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 pır. Bilmiyorum, şaşırdım birden. Nasıl görünce birdenbire.
Hı? Cimcime nereden çıktın sen?
Abicim, ay çok özledim seni ya.
Ben de çok özledim. Sen gelmesen ben geliyordum Ankara'ya bak ha.
Şeref duyardık efendim. 2 yıldan beri bekliyoruz. Kapımızı çalan yok.
Aman öyle altta kalma hemen ha. İnsan bir abisini arar sorar, hayırsız.
Aa, olur mu hiç? Hiç abisini ihmal eder mi benim güzel kızım? Hem benim kızımın abisine bir müjdesi var.
Ne müjdesi? Yo, öyle müjde falan yok. Ben seni kimseye vermem ona göre ha. Aklından çıkar bunu.
Allah Allah, damadım bunun elinden çekeceği var.
Aynen öyle. Mühür elimde Sedef Hanım, ona göre.
Maalesef Ali Bey. Mühür artık bana geçti.
Bu ne demek şimdi?
Ya benim kızım savcılık sınavını kazandı abisi.
Gerçekten mi?
Evet, evet.
Helal olsun be. Çok sevindim gerçekten. Aslanım benim.
Burada staja başlayacağım. Ama böyle düşündükçe içime heyecan basıyor ya. Nasıl olacak? Yapabilecek miyim?
Olur, yaparsın sen, yaparsın. Hiç şüphem yok, yaparsın.
Hadi ben masaya tabak filan ekleyeyim. Hadi. <laughs>
Annesi Muazzez. Bu da kız kardeşi Sedef. Bunlar da adresler, telefon numaraları ve bağlantılar. Ne arıyorsan.
Babası?
Çok önce ölmüş.
Hatasını biliyor en azından anneciğim. Tuzu getirmemişim abi. Ne yapayım?
Ey Orhan Banazlı. Ya oğlun asker, kızın savcı oldu. İstediğin oldu. Keşke göreydin ya.
Görüyor zaten anne.
İftihar ediyordur seninle yavrum. Ali'm benim. Nasıl ailesine sahip çıktı diye. Ah o günler, o günler gözümün önüne gelir hep. Koşa koşa okuldan gelir. Çantasını bırakır. Doğru işe. Artık arabamı yıkar. Garsonluk mu yapar? Gece yarısı eve döner. Otur dersini çalışır. 2 saat sonra da uyku. Sonra kalkar. Doğru okula. Şaka değil be. Öyle öyle askeri okulu kazandın sen. Öyle öyle.
Bugün savcı olduysam sizin sayenizde. Abicim, benim için yaptığın fedakarlıkları asla unutamam.
Canım benim. O zaman koy bakalım şu yağlı tarafından da yiyelim biraz daha.
Ay abi iyi ki tokum diyorsun sen de.
Hadi koy hadi.
Ya.
Çok konuşma koy.
Sen çayın içine kokulu çaydan attın mı? Abin sever.
Çelebi'ye söz verdim.